Gelinim Mutfakta da yarışan kayınvalide Melek ekipten bölüm başı 5000 TL ve haftada bir oyun kazanma ayrıcalığı istediği için geliniyle beraber yarışmadan diskalifiye edildi. Kayınvalideye tepki gösteren sunucu Nursel Ergin, burası yol geçen anı değil, bizden hile yapmamızı isteyen hiçbir yarışmacının burada yeri yoktur dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Yarışmanın başında açıklama yapan ünlü sunucu Nursel Ergin, bizden bölüm başı 5000 TL isteyen yarışmacı ve kayınvalide var. Hakları olmadığı halde dedi. Ergin'in cümlesi bitmeden hiçbir açıklama yapmayan gelin Esra ve kayınvalide Melek stüdyoyu terk etti. Sözlerine devam eden sunucu ise şunları söyledi. Buraya gelen yarışmacılar alnın teriyle ödül kazanmak için geliyorlar. Bu zamana kadar kimseye sana şu kadar para ve vaat ediyoruz, gel buraya ol demedik. Bizden açıktan para tarif ve daha neler neler istedi. Melek Hanım bizden hakkı olmayan bir para istedi. Haftada bir kere bize kazandıracaksınız dedilerdi dedi. Pardon, kimseye böyle bir şey diyemeyiz dedi. Haklarıyla kazanmadıkları bir ödül kursaklarından nasıl geçireceklerdi? Bu soruyu onlara sormak istemişim ama kaçtılar. Burada medenice konuşmak isterdim. Utanacağı bir şey yazdıysa neden yazdı? Ekip şu an onları döndürmeye çalışıyor çünkü cevap hakları var. Bizim yapımcımızı arayarak param yok kıyafet almam lazım demiş. Muhtemelen üzerindeki kıyafet bizim aldığımızdı, hediyemiz olsun dedi. Ekibimize kavga ve tartışma istemiyorum demiş. Bizi böyle itham ediyor. Buradaki her şey yarışma stresiyle oluyor. Biz de burada kimseyi istediğiniz dışında bir şey yaptıramayız. Biz kötü görüntüleri keserek sizi de uyarıyoruz. Burası yol geçen anı değil. Bir sistem var. Burada gelin Esra'nın bir suçu, bence o da mağdur Melek ve Esra Büyükşahin kayınvalidenin yarışma ahlakına aykırı hareketlerinden dolayı diskalifiye edilmiştir. Bizden hile yapmamızı isteyen hiçbir yarışmacının burada yeri yoktur dedi Nursel Ergin. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.